Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki sırada giden çok güzel, çok da kolay bir model göstereceğim. Kolay ve sıralı model arayanlara çok ideal olabilecek bir model. Şöyle bir yeşil ipim var. Sürekli kullandığım. Renk numarası dört yüz otuz dört altın başak ip kullanıyorum ben çimenlerim için. Şöyle de bir yavru ağzı gibi böyle hani pembenin tonlarında bir ipim var. Renk numarası kırk altı. Hemen şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Önce çimenlerimizi yaparak başlıyoruz. Modelimiz gerçekten çok kolay arkadaşlar. Ee, yapmanızı tavsiye ederim. Çok da şık duruyor. İlk etapta ilk yaptığımız tığlamanın altından girdim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Pardon, önce iki zincir çekeyim. Yandaki kutucuğa batayım. iki tane daha zincir çekeyim. Yandaki kutucuğa batıyorum şu şekilde, başa almadan. Şimdi burada bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. iki kez baş aldım. Battım kutumun altından. iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Trabzan ve zincirimin arasından girdim. Buradan aşağıya şimdi sık iğne yaparak iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yapıyorum. altıncı sık iğnemizi trabzanımızın olduğu kutucuğuma battım şu şekilde. bir, iki tane zincir çekiyorum. Yandaki kutucuğa girdim. bir, iki tane zincir çekiyorum. Hemen yanındaki kutucuğa girdim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. iki kez baş aldım. Aynı kutucuğa giriyorum. iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Pardon, beş tane zincir çektim. Yaptığım zincir ve trabzanımın arasından girdim. Aşağıya doğru şimdi sık iğne yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. Altıncı sık iğnemizi kutucuğumuzun altından batıyorum. Şu şekilde aynı kutucuğumuzdan batıyorum. Bir, iki tane zincir çektim. Yandaki kutucuğa girdim. Bir, iki tane zincir çektim. Yine yandaki kutucuğa girdim. Bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. İsterseniz siz çok sıkı olsun istemezseniz bu aralıkları ben iki, iki tane kutucuk atlıyorum ama siz isterseniz üç dört taneye de çıkarabilirsiniz bu aralığı. Çok sık olsun istemezseniz. Ona göre üst sırasındaki sayıları da değişir ama. Ee, iki, iki kez baş aldım. Aynı kutucuğumun altından girdim. iki, iki, iki şeklinde çıktım. beş tane zincir çekiyorum. Yaptığım trabzanın altından girdim. Buradan aşağıya sık iğne yaparak iniyorum. beş tane sık iğnemi yaptım. altıncı sık iğnemizi kutucuğumuzun altından batıyoruz. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar sıramız. Çok güzel bir model olacak. Şu şekilde göstereyim ben. Hemen ben daha fazla tekrar etmek istemiyorum. Sayılarımız aynı olacak şekilde bu sırayı komple tamamlayayım. Bu şekilde olacak. Tekrar döneyim. Hemen hızlıca ben bu kısmı tamamlayıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, çimenimizi tamamladım ben. Çimenimiz bu şekilde devam ediyor. Dediğim gibi siz çok sık olsun istemezseniz eğer, burada e, iki kez battım ben. Ama siz ikincisinde çimenimi oluşturdum. Siz çok uzun olsun isterseniz aralığı üç, üç tane ya da dört tane tığ battı da bırakabilirsiniz. Hemen şimdi çiçeklerimizin yapılışına geçelim. İlmeğimi oluşturdum. İlk yuvamdan giriyorum. Çimenimin tepesindeki ilk yuvamdan şu şekilde bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Baş almadan yuvama battım. bir, bir dakika.
bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Battım yuvama. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Yine battım aynı yuvaya. Burada üç tane taç yaprak oluşturdum. Şu şekilde. bir, iki tane zincir çektim. Yandaki yuvaya batıyorum. Baş almadan girdim yuvama. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Battım yuvamdan. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Yine aynı yuvadan battım. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Aynı yuvadan battım. üç tane de buraya çiçek yaptım. bir, iki tane zincir çektim. Yandaki yuvaya geçtim. Bir dakika. Şöyle iki zincir çekip battım yuvama. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Yine aynı yuvaya baş almadan battım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Baş almadan aynı yuvaya battım. bir, iki tane zincir çekiyorum. Yandaki çimenimin yuvasına geçiyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Buraya da üç tane taç yaprak oluşturuyoruz. bir, iki, üç tane, üç, dört tane zincir çekiyorum. Baş almadan battım. bir, iki, üç tane, üç, dört tane zincir çektim. Baş almadan battım. üç tane çiçeğimin taç yaprağını oluşturdum. iki tane zincir çekip yandaki çiçeğime geçiyorum. Aynı şekilde buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Dörder zincir çekerek üçer tane taç yaprak oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Baş almadan battım. Bunu da yapayım, göstereyim sizlere. bir, iki tane zincir çekip yandaki yuvaya giriyorum.
Şöyle göstereyim ben arkadaşlar. Çok tatlı, çok cici, çıtı pıtı bir model oldu. Ben hemen hızlıca bu kısmı kamera arkasına tamamlayıp döneyim. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Modelimiz çok çıtı pıtı narin bir model oldu. Ben çok beğendim. Küçük çiçekli yazmaları da çok ideal olabilecek bir model. Herkese şimdiden kolay gelsin. Bu modellerimin yakın plan fotoğraflarını Instagram sayfama da bırakıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basarak yorumlarınızı da iletirseniz bana, bana destek olabilirsiniz bu şekilde. Kanalıma abone değilseniz abone ol yazısını tıklayarak abone olabilirsiniz ücretsiz. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz benim her gün attığım oya modellerimden de anında haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.